Bu derste sizlere Game Object ve komponentlerden bahsedeceğim. Game Object dediğimiz nedir? Yani şu sahne ekranına koyduğumuz her bir obje Game Object sayılıyor. Bunu daha iyi anlamak için şunları siliyorum. Kutuyu ve yumurtayı. Boş bir Game Object yaratıyorum. Burada Create Empty de yapabiliriz. Şurada yapabiliriz. Veya burada yapabiliriz. Veya Ctrl Shift N ile de yapabiliriz. Şu an boş bir Game Object'imiz var. Bunun bir görüntüsü yok, bir fiziği yok. Uzayda kapladığı bir alan yok. Şimdi onlara çeşitli komponentler vererek ekleyeceğiz. Yani ilk olarak görüntü eklememiz gerekiyor, değil mi? Biz şu yumurtayı buraya sürükleyip bıraktığımızda ne olmuştu? Bunun bir sprite render'ı var olmuştu. Yani bir görüntüsü olmuştu. Biz de buna bir görüntü ekleyelim. İlk olarak şuradan yazalım. Sprite renderer. Buradan seçiyoruz. Sprite kısmı gördüğünüz üzere boş. Bunu herhangi bir şey ekleyebiliriz. Bir yumurta ekleyebiliriz. Bir kutu ekleyebiliriz. Sprite renderer komponenti yani objeye bir resim veriyor. Yani bir görsellik veriyor. Şuradan değiştirebiliriz aynı şekilde. E diğer bir komponentimiz ise Rigid Body. Rigid Body ise e, objeye bir fizik veriyor. Yani bu obje artık bundan sonra yer çekiminden etkilenecek, sürtünmeye maruz kalacak. Hatta buradan da o özellikleri değiştirebiliyoruz. Örneğin çalıştırdığımızda artık obje, objeyi bir yer çekimi etki ediyor ve yere düşebiliyor. Eğer rigid body olmasaydı göründüğü üzere düşmeyecekti. Fakat e, bu da aşağı düşüyor fakat zeminde kalmıyor bu. Niye? Çünkü zeminin ve e, bu objenin bir uzayda kapladığı bir alan yok. Yani fiziği var ama uzayda kapladığı bir alan yok. Bunun içinde objelere collider ekliyoruz. Ve çeşitli collider şekilleri var. Box collider var, kapsül collider var, circle collider var. Yani şekle göre istediğimizi seçebiliyoruz. Mesela bizim yumurtamız bir kapsül benzediği için kapsül seçiyorum. Buradan değiştirebiliyoruz. Ayarlayabiliyoruz istediğimiz şekilde göre. Zemine de bir collider ekliyoruz. Box Collider iki D'yi seçiyorum. E, objelerimiz iki D olduğu için iki D'yi seçmeniz yoksa çalışmanız kolaydır. Şimdi çalıştırdığımızda yumurtamız yere düşebilecek. Evet, çünkü bunların uzayda kapladığı bir alan oldu artık.
Evet. Mesela buradan mesela özellikler verebiliyoruz ya, çeşitli özellikler. Aynı zamanda bir kodla tanımlayabiliriz bu objemize. Mesela ben daha önce de bu kodu yazdım. Bu kodda mesela e, klavyedeki tuşlarla karakterimizi oynatabiliyoruz. Buradan hatta hızını değiştirebiliyoruz. Mesela on, on, yirmi yapayım. İleride bu kodları birlikte yazacağız ve çok şey öğreneceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere.